Merhaba, ben uzman klinik psikolog Şahin Torgut. Meslek hayatımda sıklıkla yöneltilen sorular bulunuyor ve bu sorulara mümkün olduğunca cevap vermeye çalışıyorum. Ee, ve bu sorulara verdiğim cevapları kalıcı kılmak için YouTube platformunda kanal açmaya karar verdim. Tabii gelecekte sizin soracağınız sorulara cevap vermek isterim. İlk olarak ilişkiler üzerine konuşmaya başlamak istedim. İlişkiler hayatımızda çok önemli ve de sorulan sorular arasında çok ortak bir soru. Ben de ilk olarak bunun üzerinden başlamak istedim. İlişkilerde sağlıklı bir ilişki nasıl olmalıdır? Temel yapı taşları nelerdir? Bunları biraz konuşmak istiyorum ve diğer taraftan da sağlıksız ilişki içerisinde bulunan yaklaşımlar, neler yapılıyor, neler yapılmamalı? Bunlara yönelik bazı paylaşımlar yapmak istiyorum. Sağlıklı ilişkide olmazsa olmaz temel yapı taşları vardır. İlişkinin sürekliliği için bazı temel gereksinimler mevcuttur. Bunlar samimiyet, yakınlık, aidiyet, karşılıklı değerli hissettirme, saygı ve doğru bir iletişim. Bunlar ilişki içerisinde doğru bir şekilde ilerliyorsa sağlıklı bir ilişkimiz var demektir. Ama diğer taraftan yani sağlıksız bir ilişkide neler oluyor? Yolunda gitmeyen şeyler vardır ve sürekli bunlar hakkında konuşuyoruzdur. Sürekli kavgalar ediyoruzdur. İletişim eksikliğimiz vardır. Birbirimizin sözünü kesiyoruz. Ortak bir noktaya varamıyoruzdur. Sürekli bir huzursuzluk, bir mutsuzluk, gitmeyen bir şeyler vardır. Bu da sağlıksız ilişkiye yüzeysel bir tanımlama yapabiliriz. Sağlıksız ilişkide yolunda gitmeyen şeyler vardır ve bunlar üzerinden sürekli kavga etmek, anlaşılmamak, saygısızlık etmek, yanlış bir üslup kullanmak, karşımızdaki aşağılamak, değersiz hissettirmek. En temel ve farkında olmadığımız şey ise sen dilini kullanmak. Şimdi sen dili nasıl diyeceksiniz? İlişkide herkes kendinden sorumludur. Herkesin üstüne düşen sorumluluklar vardır. Eğer bunları yerine getirirsek doğru bir ilişkimiz olur. Ama sadece karşı taraftan beklersek, karşı tarafa sorumluluk yüklersek bir yerde sıkıntı yaratacaktır. Bir yansıması olacaktır. Şimdi sen diliyle başlamak yargılayıcı. Sen şöyle yaptın, sen böyle yaptın. Ama ben dili öyle değildir. Ben dili kendimizden sorumluyuzdur. Kendimizden konuşuruz. Karşımızdaki de ben dilini kullanan o da kendi için konuşur. Sen diliyle cümleye başlamak yargılamaktır. Sen şöyle yaptın, sen böyle yaptın, sen bunu az yaptın, sen bunu çok yaptın demek yargılayıcıdır. Bu da çok zararlıdır. İlişkiye ciddi zararlar verebilir. Görüyorum ki en fazla kullanılan dil bu. Ve de bunun yansımasıyla sağlıksız ilişkiler var. Net görebiliyoruz bunu. Oturduklarında çiftler ilk olarak ben böyle yaptığımdan ziyade sen şöyle yaptın, sen böyle yaptın ama sen bunu böyle yaptın, ben bunu, ben bunu böyle yaptım ama sen böyle yaptın. Bir yere varılamıyor. Yargılayıcı bir dil, sağlıklı bir dil değil açıkçası. Sen dilinden bir sonraki bahsetmek istediğim konu da konuşma dili.
Kendimizden ben dili olarak bahsetmeliyiz. Çünkü kendimizden sorumluyuz. Biz kendimizden bahsedersek karşımıza kendinden bahseder, kendi hatalarından bahseder, kendi yapmış olduklarından bahseder ve de konuşma türü değişir. Bir de şöyle bir durum vardır. Genelde hep yaptıklarımızdan bahsederiz. Şunu yaptım, bunu yaptım, bunu yaptım. Bu da üstünlük kurma amaçlıdır. Yani bir hakkını vermiştir. Bunu belirtmek ister, bunu ispatlamaya çalışır. Dışarıda bu dili anlatır. Dışarıda ben dilini anlatır insanlara. Ben şunu yaptım ama ben bunu yaptım, ben şunu yaptım. Ama aslında önemli olan bir noktada hep yaptıklarımızdan bahsediyoruz. Ortada bir sorun varsa demek ki yaptıklarımızdan ziyade biraz yapmadıklarımızı konuşmalıyız. Bir sorun varsa bir şeyleri eksik yapıyoruz. Buna dönmemiz lazım. Yapmadıklarımız hakkında biraz konuşalım. Karşıdakini dinlememiz çok önemli. Yapmadıklarımızı ondan daha net duyabiliriz. Belki bu içselleştirmeyi kendimizce yapamayabiliriz. Bu konuda partnerimizden yardım alabiliriz ve bunun için ben dilini kullanmalıyız ve karşımızdakini sözü bitene kadar onu dinlemeliyiz. Sözü bittikten sonra şu kelimeyi kullanabiliriz. Söylemek istediğim başka bir şey var mı? Yoksa size müsaade edecektir. Daha sonra siz konuşacaksınızdır. Karşılıklı anlayış temel olarak buradan başlamalı. Asıl problem, sağlıklı bir ilişki için neler yapılması gerektiğini biliyor muyuz? Daha doğrusu nasıl ilerlememiz, hangi adımları atmamız, bunlar hakkında ne kadar bilgimiz var? Birçoğumuz sağlıklı bir ilişkinin nasıl olması gerektiğini biliyordur. Az önce bahsettiklerimi sorarsak bir sağlıklı bir ilişkide neler olması gerektiğini, işte saygı, sevgi, özgü, özveri, karşılıklı değerli hissetmenin, iyi bir iletişim, bunların çoğunu söyleyecektir ve fazlasını da söyleyebilir muhtemelen. Ama bu kadar basit değil. Şöyle bir metafor örneği vermek istiyorum. Basit bir yemekten bahsedelim. Melemen olsun. Herhangi birine melemen içindeki malzemeleri sorabiliriz ve söyleyebilir rahatlıkla. Domates, biber, yumurta basit olarak. Ama asıl melemen yapmak buradan başlamıyor. Do- iyi bir lezzetli melemen için malzemeleri doğru sırayla, doğru sıcaklıkta pişirmemiz lazım. İlişki de böyle bir şey. Sağlıklı bir ilişki istiyorsak bu değeri, saygıyı, özveriyi hepsini adım adım vermemiz gerekiyor. Daha değerli kılmamız gerekiyor. Yani bir ilişki içerisinde örneğin partnerimiz bize bir yemek yaptı ve bu yemekte beğenmediğimiz bir şey bulduk. Tuz, tatlı, acı. Partnerimiz bize yemek yaptı ve orada bir takdir bekliyor. Bir emek vermiş. Bu emeğe yönelik birkaç sözcük, birkaç cümle, olumlu bir şey duymak istiyor. Bunu söylemeliyiz öncelikle. Eğer siz bu konuda ona bu değeri verirseniz, bu yansıma yaparsanız ertesi günde siz yemek yaptığınızda aynı değeri o verecektir. Şimdi konumuza gelirsek orada beğenmediğiniz bir şey var. Tabii ki bunu dile getirmek en doğal hakkınız ama şöyle bir durum var. Bazı şeyler her zaman konuşulmaz. Üç maymun. O anda partnerinizin beklentisi takdir. Yapmış olduğu emeğe olumlu bir cümle.
Bu sevmediğiniz, hoşnut olduğunuz durumu söylemeyeceksiniz. Bekleyeceksiniz. Yemek yenilecek, konuşulacak. Daha müsait bir ortamda belirtebilirsiniz. Yemeğin çok güzeldi, çok beğendim ama tuzu biraz beni rahatsız etti. Bir dahaki sefere biraz daha az tuzlu yapabilir misin? Bunu belirtebiliriz. Karşı taraftaki buna kesinlikle rahatsız olmayacaktır, anlayış gösterecektir. Ama bir şeyi sıcağı sıcağına konuştuğumuzda, söylediğimizde karşı tarafın beklentisi farklı bir şey, biz ona farklı bir şey sunuyoruz ve bu onu rahatsız edecektir. Ve negatif düşünce yansıyacaktır. Yani o ortam muhtemelen bozulacaktır. Burada buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu bir hassasiyet gerekliliğidir. Biraz da bu sorun yaşadığımızda üç maymun çözüm dili ve problem dilini konuşmak istiyorum. Az önce de bahsettiğim gibi her zaman her şey konuşulmamalı. Bazı şeyler duyulmamalı, görülmemeli ve konuşulmamalı. Başka bir zamana aktarılmalı. Şimdi beynimiz nasıl çalışıyor? Beynimiz odaklandığı şey üzerine çalışır. Düşünceyi alır, üzerine düşünür, o, o duyguya bürünür, onun üzerinden konuşur, davranışımız da ona yansır. İlişkilerdeki en büyük sıkıntılardan biri de yaşadığımız sorunları dışarıya taşımak. Dışarıda eşimize, dostumuza anlatmak ve bir haklılık aramak. İşte orada konuşma dilimiz bendir. Anlatırız. Ben şöyle yaptım, ben böyle yaptım. O da size haklılık payı verir. Kendinizi beslersiniz. Bu böyle gider ve problem üzerine odaklanırsınız, problem üzerine yürürsünüz ve problem sizi besler. Bir şekilde çözüme ulaşamazsınız. Çünkü beynimiz böyle düşünüyor, böyle hissediyor, böyle konuşuyor ve davranışımız da buna yansıyor. Eğer bir şeyi çözmek istiyorsanız, ilişkinizde, evliliğinizde sorunlar olmasını istemiyorsanız, bir şeyleri yoluna koymak istiyorsanız sorunu konuşmaya bırakacaksınız. Eğer sorunu konuşmaya bırakırsanız bir şeyleri çözeceksiniz. Eğer sorunu konuşmaya devam ederseniz sorunu daha da büyüteceksiniz. Daha farklı problemlere geçici yapacaksınız. Beyin yapımız mental olarak ne konuştuklarını ne duyarsak ondan yönelecektir. O yüzden çözüm dili. Üç maymundan destek alacağız. Üç maymun uygulayacağız. Daha sonra çözüm konuşacağız. Ben dilini konuşacağız. Çözüm konuşacağız. Çözüm besleyeceğiz. Çözüm büyüteceğiz. Çözüm dallandırıp budaklandıracağız. Yargılayıcı dili bir kenara bırakacağız. Yaşamış olduğu sorunu konuşmayacağız. Zaten siz sorun yaşamışsınız bu problemle alakalı. Bu problem üzerine konuştukça problem içine girersiniz, çıkamazsınız. Bir bataklık gibi sizi çeker. Daha da büyütürsünüz. Daha da çok batarsınız. Bu bataklıktan çıkmalısınız. Daha temiz bir yere geçmelisiniz. Nedir o? Çözüm. Konuşun. Çözüme yönelik konuşun. Neler yapılabilir? Eğer o anda anlaşamıyorsanız o an konuşmayın. Bir süre ara verin. Kendinizi biraz rahatlatın. Kendinize vakit ayırın. Kendiniz sevdiğiniz şeyleri yapın. Daha rahat olduğunuz bir zamanda oturun. Yeniden problemi arkanızda bırakarak çözüme yönelik konuşun. Sen dilini bir kenara bırakın, ben dilini konuşun. Bir şeyler yoluna girecektir. Bundan şüpheniz olmasın. Einstein'ın çok sevdiğim bir sözü vardır.
Aynı şeyleri tekrar tekrar yapıp farklı sonuçlar beklemek deliliktir demiş. O zaman hayatımızda sürekli giden bir yanlışlık var. Bunu değiştirmemiz lazım. Çünkü sorun devam ediyor. Aynı şeyleri tekrar ediyoruz. Aynı şeyleri konuşuyoruz. Aynı şeyleri yapıyoruz. Aynı şeyler üzerine yürüyoruz sürekli. Aynı şeyleri düşünüyoruz. E bu sorun devam eder. Besliyoruz sorunu işte. Problem böyle bir şey. Ama bunları bir kenara bıraktığımız zaman, çözümü konuşmaya başladığımız zaman bir şeyler değişecektir. Bundan şüpheniz olmasın. Son olarak sağlıklı bir ilişki nasıl olmalıdır? Buna yönelik çift terapisi yapıyoruz ve başarılı sonuçlar elde ediyoruz. Çoğu danışanımız kökleşmiş sorunlarla bize geliyor. Bence öncesinde çiftler evlenmeden veya ilişkiye başlamadan önce evlilik öncesi ve ilişki öncesi eğitim almalı. Buna evlilik öncesi eğitimde denilebiliyor. Dünyanın birçok yerinde popüler ve yaygın olarak kullanılan bir sistem. Çünkü bu sorunlar çiftler evlilik ve ilişki öncesinde çok daha sağlıklı bir şekilde çözebilir. Çünkü evlilik ve ilişki kararı almış kişiler bu süreçte dopamin ve serotonin seviyeleri çok daha yüksektir, çok daha iyi hissederler, birbirlerini daha iyi anlarlar, daha sempatiklerdir, daha anlayışlılardır, güçlü bir iletişimleri vardır, çözüm odaklı düşünüyorlardır, pozitif düşünüyorlardır. Algıları çok geniştir. Çünkü birbirlerine fayda, birbirlerine özveri katmak isterler. Ama evlilik sonrasında veya ilişki sonrasında çiftler sorunlar yaşamaya başlıyor. Çift terapilerine baktığımızda öncelikle biz bunları düzeltmeye çalışıyoruz. Ama evlilik öncesi bu tür eğitimler alındığında daha iyi bir ilişki nasıl olur? Bunları öğreniyorlar ve daha sağlıklı, daha temelli ve sürekli olan bir ilişkiye doğru ilerliyorlar. Bence hala mutlu ve bağları güçlü bir ilişkide iken evlilik öncesi eğitim ile daha güçlü ve sağlıklı bir ilişkiye yelken açabilirler. İlk videomun sonuna geldik. Size çok fazla şey anlatmak istedim. Ee, çok da yormak istemedim açıkçası. Umarım faydalı olabilmişimdir. Sonraki videolarımı takip edip izlemek isterseniz abone olabilirsiniz. Sorularınız ve istekleriniz için sosyal medya üzerinden yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdiden teşekkür ederim. Sağlıklı günler diliyorum.